Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Bugün sizlere Karekök Zoru Bankası'ndan çok güzel, çok iyi düşünülmüş ve yorum kabiliyetinizi artıracak bir fonksiyon sorusunu sizlere aktarmaya çalışacağım. Bence videoyu durdurup soruyu önce kendiniz yorumlamaya çalışın ve daha sonra çözümü izleyin derim. Çok güzel bir bakış açısını sizlere bu soruyla aktarmaya çalışacağım. Şimdi sorumuzda bir tane fonksiyon verilmiş. Fa ile f'in tersinde a'nın eşit olduğu çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Arkadaşlar öncelikle burada fa'yı bulalım. Bu fonksiyonun tersini bulalım. Elimizde 3. dereceden bir fonksiyon var. Böyle bir fonksiyonda x'i tek başına bırakıp fonksiyonun tersini bulmak gerçekten çok zor. Fonksiyonun tersi tabii ki alınabiliyor ama hiç bu yoldan gidersek bu işin altından çıkamayız bence. İşte sorunun çözümünde yapacağımız yol ise inanılmaz pratik. Bakın arkadaşlar, FA ile f'in tersinde a'nın birbirine eşit olmasını istiyoruz. Aslında bunu grafik üzerinden yorumlamaya çalışırsak bunların birbirine eşit olması ne demek arkadaşlar? İki tane grafiğin birbirine eşit olduğu yerler aslında bakın bunların kesişim noktalarıdır. İster çemberle bir doğru olsun, ister çemberle parabol olsun, ister iki parabol olsun. Bunların birbirine eşit olduğu yerler aslında iki tane denklemin ortak noktaları yani kesişim noktalarıdır ki biz de bunları ortak çözerek yani denklemleri birbirine eşitleyerek bu noktalara gitmeye çalışırız. İşte arkadaşlar burada FA ile f'in tersinde a'nın birbirine eşit olduğu yerler aslında bu fonksiyonların kesişim noktalarıdır ki burada ise düğümümüz burası. Bir fonksiyona bir fonksiyonun tersi y eşittir x doğrusuna göre simetriktir. Benim elimde fx var ama f'in tersi yok. O yüzden arkadaşlar bunu şöyle yorumlamaya çalışalım. Bakın y eşittir x doğrusunu çizdiğimde şöyle orijinden geçen birinci açıortay doğrusunu çizmiş olurum. Bu benim y eşittir x doğrum. F fonksiyonu ile f'in tersi bunlar y eşittir x doğrusuna göre simetriktir ve benim elimde fx'in resmi olduğu için bakın bu y eşittir x doğrusunu nerede keserse kessin hiç önemli değil. Şöyle farazi bir fx çizdiğimde f'in tersinde x y eşittir x'e göre simetrik olduğu için bakın aslında burada ters ile f fonksiyonunun kesişim noktaları aslında benim y eşittir x doğrumla fx'in de kesişim noktalarıdır ki bunlar y eşittir x doğrusuna göre simetrik olduğu için. O yüzden ben bu ikisini ortak çözmektense y eşittir x küp eksi 2x kare artı 2 ile y eşittir x'i ortak çözmem yeterli olacaktır. Ki bunlar zaten buradaki bulduğum kesişim noktalarında F ile F'nin tersi kesişmiş olur. O zaman ben bunu x'e eşitlersem, şimdi burayı ortak çözmeye çalışırsak bakın arkadaşlar hepsini sol tarafa geçirdiğimde burası x küp eksi 2x kare eksi x artı 2 eşittir 0 olacak. Şimdi burayı çarpanlarına ayırmaya çalışırsak buraya ortak olan x kare parantezine aldığımda elimde x eksi 2 kaldı. Bu ikisini de eksi parantezine alırsak bakın burası x eksi 2 olacak ve bunun 0 olmasını istiyorsak artık ortak olan x eksi 2 parantezine alırsam X kare eksi 1 eşittir 0 olurken bunu sıfırlayan x değerim ya burayı 0 yapacak, yani x eşittir 2 olacak. Bir diğeri ise bunun 0 olabilmesi için bunu da 2 kare farkından çarpanlarına ayırırsam x eksi 1 çarpı x artı 1 olur ve bunun da kökleri x eşittir 1 ve x eşittir eksi 1 olarak elde edilmiş olur. Yani arkadaşlar bakın fx ile y eşittir x'in kesişim noktalarının apsisleri eksi 1, 2 ve 1 ise işte f fonksiyonuyla f'nin tersi y eşittir x'e göre simetrik olduğu için zaten onlar da bu ikisinin kesişim noktalarından geçecektir. Yani bunları birbirine eşit yapan a değerlerim de buradaki x değerlerim olurken eksi 1, 1 ve 2 olarak elde edilmiş olur. Yani cevabım da C şıkkında bulunmuş olur. Gerçekten güzel düşünmüş bir soru. Birçok arkadaşınız burada fonksiyonun tersini bulup bunları birbirine eşitlemeyi düşünebilir. O yüzden sizlere farklı bir bakış açısı katacağını düşünüyorum. Dilerim faydalı olmuştur. Herkese sevgiler, saygılar ve iyi çalışmalar.